Free Fire oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir yıl sonra tekrardan Free Fire diyoruz. Hatırlayacağınız üzere benim kanalımı ilk açtığım sıralar mobil üzerinden Free Fire'da oynuyordum. Ama çok zor oluyordu telefonla. Telefonum donuyordu sürekli. Ben de PUBG Mobile açayım dedim. PUBG Mobile'de sürekli oyundan atıyor. Bağlanmıyor. Sunucuya bağlanıyor diyor. Eşleştirme bulunamıyor. Zart zurt. Ben de dedim lan bu benim has dostum Free Fire vardı. Onu açayım. Gireyim dedim. Bakalım ne dümenleri döndüreceğim abi. Başla diyoruz. Oldukça uygun fiyatlarda birçok şey var. Oyun içi para satın alabilirsiniz. %10'luk bir indirim oluyor. Nasıl katılım derseniz bu indirimlerden yararlanmak için şu an videonun altındaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp ekstra olarak da satın almanızı da kupon kısmına whiteout yazarsanız %3'te benim için indirim yaptılar. Katkılarından ve de desteklerinden dolayı dijipin.com'a teşekkür ediyoruz. Direkt giriyor abi. Ya başta biraz bot mod bir şey çıkıyor herhalde. Bunlar benim. Aç aç aç. Aç kapıyı da girelim. Veysel Efendi. Bunlar silah nereden buluyor ya? Ne diyorsun lan? Karizmama etkilendiniz değil mi? Karizmaya baksana be oğlum.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bu şeyi güzel yapmışlar. Oğlum direkt merkeze gidiyorum lan. Sıra evler. Dal. Bunlar neymiş? Noel ağacı gibi. Ne lan? Heh, çantayı değiştik tamam. Ver abi ver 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 ver. Ve şurada bir yerde bir modification. Bunu takabiliyoruz mu? Yok. Şunu takamıyoruz. O silah bende olsa var ya.
Modification impossible abi. Arabaya bineceğim. Şunu bir alayım şu neyse. Aha burada bir şey belirdi. Hemen al abi. Heh. Nereden? <laughs> Orada birbirlerini yiyorlar.
Double kill.
Double kill. Seksi delikanlı. Biri daha var.
Triple kill.
<laughs> Ansatsuken dövüş sanatları oğlum. Bot döven botoks delikanlı. Bunlar buraları fulledi herhalde. Şu ne abi? Abi ver abi ver abi. Hoppa. Şimdi şey neredeyiz abi? Ben neredeyim lan? Kendimi göremiyorum. Ansatsuken. Şu... Tam daralma başlamış da. Ama ben neden kendimi göremiyorum lan? Ha, tam ortadaymışsın lan.
Quadra kill.
Ya bottu ya da AFK'ydı. Niye bana müdahale etmedi abi? Şu açılırsa buradan silah mı alacağız? Aç aç. Paramız var oğlum.
Silahımız kalmamış mı lan? Abi şu üçüncü silaha geçsene. <laughs> Ben onu kovaladım, o beni kovalıyor şimdi. <laughs> Oğlum şuradan bir silah bulursam öpeceğim seni. Hani var ya, öpeceğim o. <laughs>
Dominating.
Varol lady. Nereye gitti oğlum bunun kutusu mutusu? Dur abi şöyle gitmemiz lazım. <laughs> Şöyle baksana bir. Şu ne abi? Ha, satın al diyor. Bu ne lan? Bu arada da mı lan? Satın matın alamayız oğlum biz. Biz satın almaya karşı bir insanız. Nereden attılar abi? Varol lady, varol lady.
Birbirlerine yiyorlar şimdi bak.
Unstoppable.
<laughs>
Rampage.
Rampage hadi oğlum.
Killing spree.
<laughs> Kimse kalmadı lan zaten. Estarabim, estarabim. Sağdan soldan esparabim. Au. Aha attı buraya. Bura gel, bura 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 bura. Var mıdır gelen giden? Arkamızda. Aha.
Killing spree.
<laughs> Vallahi patlayacaklar. Var mı başka? 6 kişi var. Şuraları hatırlıyorum ya. Ben buralarda çok ölmüştüm.
Killing spree.
<laughs> Galispeyn oğlum. Zıpladım uçağa. Seni de seni de seni de.
Killing spree.
Ağacın dibine pusmuş bak. Uyana bak. Sese ne oldu sese?
Spree.
Tam kafadan hırçın kurt gençler. 2 kişi kaldı hadi. Yukarıda göremedim. Şurada bir adam geziyordu.
Nerede acaba? Yani alacağım bir şeyleri de şimdi adam zop diye çıkarsa ben taba basınca. Bir kişi kaldı. Ondan sonra maç babada. Aha, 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 geliyor geliyor. Gelmiyor lan, gidiyor. Nereye gidiyor ki o manyak? Mecbur gelecek buraya. Ben ortaya geçeyim abi şöyle. <clears throat> O şimdi oraya bakacak. Şuraya gelecek. Buradan dınklatacağım onu. Bakın şimdi. Ha, geliyor bak.
Killing spree.
<laughs> Bunlar bot herhalde ya. <laughs> Boğa! <laughs> Fiyatlandı. 4. Bu ne lan soliter gibi? Birinci gün. Şöyle iyi ya. Tamam, onlara sonraki seviyelerde bakarız. Gençler bu oyunu oynayan var mı bilmiyorum da benden başka. Vardır büyük ihtimal. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma kesinlikle abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Yani az önceki oynadığım şeylerin birçoğu bottu büyük ihtimal. Ondan sonra ama bot olmasa da öperiz abi. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.